Başlayayım mı? Başlıyorum herkes geldiyse.
Go.
Go.
Haydi hepinize iyi seyirler.
Arkadaşlar yayınlar kapatılsın.
Yayınları kapatın. Kapatmayacaksınız ama.
Ben kapadım.
Bu neydi lan? Senaryo mu çizip tahmin mi ediyorduk?
Tahmin.
Çiziyoruz biliyorsunuz.
Tamam.
Abim.
Nereye yaz? Yanlış yere mi yazıyorum ben ya? Ay amına.
<laughs> Yanlış yere yazıyor.
<laughs> Tuğkan abi.
Nasıl ya?
Bu ne lan?
Nasıl bu ne lan?
Ekmek fırını. Ev, çatı, kutu, sıra, koltuk.
<laughs>
Ha.
Gövde.
Hadi Lazona yapabilirsin Lazona. <laughs>
Oha yuh lan Lazona.
Lazona bir ara hatırlat şu Yüpe'nin Legoları sana getireyim.
Kordi sus.
Hadi Ahmet'im çiz.
Hmm.
Siz bu oyunun yamyamı olmuşsunuz.
Ya.
Bu ne hız ya?
Oğlum bir eylemi nasıl bilebilirsiniz o kadar hızlı?
En son iki sene önce oynadım amına koyayım.
Haydi bismillah.
Toksik değilim kim ya?
Katıldı oyun ama.
Biraz şey vereyim.
Hadi Mert, hadi Mert.
Amına koyayım. En son geldi aklıma ya.
Hadi bakalım. Birazdan kendime nasıl nazar değdirdiğimi göreceksiniz arkadaşlar.
Bu nedir ya?
Bu oyunun LoL karakterleri versiyonu vardı. O çok eğlenceli.
War.
Nasıl bildin lan?
Ya Mert Baba bu işi yapıyor diyorum.
Mert. E benim.
Yapıyor yapıyor kardeşim yapıyor yapıyor.
Hunger Games mi amına koyayım?
Ha. Bu mu acaba?
Ah.
Siz bilemezsiniz bunu ya.
Çok şanssızım ya.
Sen yanlış yaptın.
Son şansımı deniyorum.
Bu ne la?
Heh.
Ciddi misin sen ya?
Sen ilk başta bunu çizecektin, hata ettin.
Bu ne la?
Tamam işte. Daha da bilin ama ya.
Abi aslında çok kolaymış ya yani.
Abi oy, oyundan verse ya bir yakın.
Ama çok şanssızdı ya. Bu ne ya?
Yo kötü değil aslında. Oynamak falan mantıklı çizmiş de ben...
Dört farklı varyasyonunu çizdim.
Hadi bakalım şu.
Hemen çiziyorum.
Şey mi bu? Oy ne güzel çizdi lan.
Oğlum ne bu?
O renklerden önce üstteki detayı çizsen iyiydi.
Şey olsun diye.
Şekil.
Güzel, güzel çizdi.
Ne lan bu?
Oğlum reklam versin bir de istiyorsan.
Evet.
Oraya bir logo çiz.
<laughs> Deyip deyip.
Radyo lan bu.
Modem Allah belanı vermesin. Amına koyayım, bin dokuz yüz seksen modem mi kullanıyorum?
Wi-Fi yazıyor ya bir de.
Bu nasıl modem amına koyayım?
<laughs> Ayak lan modem daha ne olacak? Wifi yazdı ya amına koyayım.
Nasıl bir şey çizmedi daha.
Ya Mert Baba yapıyor bu işi ya.
Ya gidip sikko sikko şeyleri buluyor önceden.
Mert Baba yapıyor bu işi baba.
Ha. Bunu nasıl bildin oğlum?
No no no.
Yanlış mı yazıyorum?
Üf, yazmam.
Allah belamı alsın ya.
Bu
Evet. İlk çizimden sonrası sponsorlu çizim arkadaşlar.
Bilemeyen mi var?
<laughs>
Alo.
Bekletiyor bilerek, az puan aldı ya abi.
Oo.
Alo.
Benim
Abicim şimdi bak anlatacağım. Sabahtan beri fotoğraf makinası yazıyorum. Makinası.
İşte ee, Türkçe derslerini iyi dinlemek lazım.
Oha.
Ne?
Yapıyoruz bu işi.
Ya.
Ne bu ya?
Ya.
Perspektifim yok amına koyayım benim.
Harbiden amına koyayım.
Dur be be bu nasıl bir çizim amına?
Sen...
Ne bu
Oğlum bir şey
Bu
amına koyayım?
diyeceğim.
ne? Sen, sen...
Üstü üç boyutlu, altı niye iki boyutlu?
Hayır arkadaşlar, o garip değil, o özel. <laughs> Dünyaya bizim bakmadığımız bir açıdan bakıyor.
Hani ilk ben de çizdim ama hani biraz
Ya Allah belanı vermesin senin ya.
beşinci sıraya düşürdü beni.
Hadi bakalım.
Lazona dünyayı üç boyutlu algılamıyor arkadaşlar, <laughs> yanlış anlamayın.
Dördüncü boyutta.
İki buçukta kalmış. Ay yanlış anlamışım ya, geç yaptım.
Hadi Ahmet'im güzel çiz.
Hadi güzel çiz de şöyle koyalım be.
Oho.
Yazamadım.
Ulan yazılı değilmiş ya. Tıklayamadım.
Yazamadım. Fazladan harf koydum.
Başyapıt.
Hadi Atakan düzgün çiz.
Kanka çok çok kötü çizeceğim. Çok zor şeyler çıkacak. Bu ne oğlum?
Nasıl?
<laughs> Helal olsun abi.
E Pokemon mu amına koyayım, ne bu?
Bu ne lan?
Sonra benden bu kadar çıktı arkadaşlar. Özür dilerim.
Ya.
Canavar.
Ya.
Ya.
<laughs>
O. Hadi Bedir'im. Güzel çiz Bedir'im.
Oo. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Çabuk.
Fake attın ya.
Niye sarı ya?
Altın anahtar oğlum.
Fake attın.
Ben bunu çizemem ama.
Nasıl bir...
Ya. Mert Baba ya.
Oy oy oy.
Mert Baba.
Ne bu amına koyayım ya?
<laughs> Güzel detay yaptı lan oraya bak.
Ne lan bu?
Lan Türkçesi ne?
Çok güzel yaptı bu arada.
E yazdım.
Evet evet o detay güzeldi.
Az önce de yazdım.
Oğlum.
Yine yine yazmayı bilmeyen birileri var aramızda.
Ha yok. Kaplumbağa yazmışım ben.
Kurbağa. O pörtlek göz detayı kurtardı seni.
Evet evet. Gene tek atayım ya.
Şöyle mi?
Bu ne lan?
Tam yazıyordum.
Ne lan bu? Ha.
Amına koyayım ya.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Oy.
Bu oyun şöyle hatalı bence.
Tur olması lazım.
Sen
Abi
Puan değil.
çizmedin.
bana bir defa çizdirdi. Millete iki defa çizdirdi abi.
Evet, yüz seksene ulaşan dememesi lazım.
Böyle saçma şey olur mu amına koyayım? Asıl çizen çok puan kazanıyor.
İki tam tur olması lazım. İşte onu yüz seksene ulaşmak yerine iki tam tur.
Hadi başladım.
Herkes iki kere çizdiğinde bitmesi lazım.
Başladım.
Ay fake yedim.
Ben de fake yedim.
Ya. Yedim fake'e bak.
Ne bu ya?
Tren rayı sandın ha.
Oğlum nasıl na-
Ray değil mi?
Araba gibi.
Allah Allah.
<laughs> Hadi las çocuk hadi.
<laughs> Hadi bakalım bir perspektif dersi daha alalım senden.
Bu ne la?
Tövbe. Ha.
Onu belirttiğin iyi oldu.
Ya. Ya. İçini boş çizsene amına koyayım.
Aklıma başka içecek gel.
Bu bardağın özel bir ismi falan mı var?
Mert de söyledi bir daha amına koyayım ya.
Aa bu tamam. Özel bir ismi var tabii ki de.
Ne lan bunun adı?
Cam bardak.
Cam bardak.
<laughs> Cam bardak işte oğlum, ne bileyim. Kade. Aa, unuttum lan ben kadehi. Sonuncu olacağız herhalde bu.
Mert'im.
Hadi güzel bir çizim yap. Arkadaşlar odaya girmeyin, gözünüzü seveyim.
Lan ne çizeceğimi unuttum ha.
<laughs> Deneyelim.
Ne oldu lan?
Silme.
Oğlum işte vakit nakittir.
Oğlum. Renk ver, renk ver.
Allah kahretmesin. Anladım.
Bu ne ya?
Ben dedim ki saat var, para var, vakit.
Şimon'un Şimon'un nasıl maması bitmiş?
Ne?
Nereden gördün amına?
Amına ya yazıyorum.
Oğlum bunu açık çizseydin ya kapısını.
Allah.
Zorlayıcı olsun istedim.
Hazır mısınız arkadaşlar? Ulan kötü çizim niye böyle oldu? Neyse bulursunuz buradan ya.
Amına koyayım ya.
Dur dur düzelteyim.
<laughs> Bence de.
<laughs> Bulamayan arkadaşlar.
Bu ne? <laughs>
Havuç havuç.
<laughs>
Ya yazamadım.
Me meyan kökü, meyan kökü.
Diyemiş.
Yani hayatımda gördüğüm en bıçak olmayan bıçaktı.
Gayet bıçaklı.
İlk yaptığım
Eypak teşekkür ederim.
Dedim ya
kokoreçten yapılmış bir lambaya benziyordu ilk çizdiğin şey.
Sen acıkmışsın dostum.
Ben kokoreç sevmiyorum dostum. Acıksam kokoreç mi derim?
Sponsorlu olacak. Lütfen kızmayın.
Ebenin.
Ya yazı yazma amcık.
Yazı yazmak yasak bu arada.
<laughs>
Tamam siliyorum. Silemedim.
Oh.
Ne çıktı lan? Zor mu kolay mı?
Favorim.
Aha çiğ köfte.
Bir şey deneyeceğim. Bunu yapmadım Sayın. Heh.
Evet o detay <laughs> özellikle bayağı iyiydi orada.
<laughs> Tamam işte oğlum hiç.
Evet evet iyiydi iyiydi.
Ellerimle çizmektense.
Göt kuşağı.
Aman abi. Ne işte köpük.
Bunu gülen, gülen kahve var da.
Ah, yorum yapamıyorum.
Allah belanı vermesin.
Gayet güzel bu arada.
<laughs> Çim kafa. Çim kafa yazmışım.
Ne? Neden pembe peki? Epik bir nedeni var mı?
Senin çizimini sikeyim harbiden şu.
<laughs>
<laughs>
Pembe neden mesela yani?
Kullanmıyor mu?
Harbiden amına koyayım.
Bir şey diyeceğim. Şu vücudu daha önce çizemez miydik kardeşim? Biz yarım saat bardağın üstünde köpük sandık onu.
Hadi yüpe döktür.
Ha, birinci olacak ya.
Nerede lan bu? Heh.
Daha nasıl çizilebilir ki ya?
Şu an bir şey mi çizdin?
<laughs> Ama bunu daha başka bir türlü çizemem ki.
Bu kadar mı kanka? Gerçekten.
Gerçekten bu kadar.
Ya.
Ali bunu başka türlü çizebilir miyim?
Yani biraz da ortam çalış.
Ya senin amına koyayım ya.
Ya, harbiden ya.
Gayet çizersin bu arada.
Ben bayağıdır tahmin ettim de denk getiremedim ya.
Ben yak çok yakından patladım. Birkaç versiyonunu yazdım.
Ben sabahtan beri çok yakında diyor da.
Vurma mı amına koyayım?
Çiğ köfte, mi köfte yazdım.
Ben de çiğ köfte dedim.
O
Oğlum dur, adamlar oyunda hala.
Bak diyen vardı.
Kurma yazdım.
Aklıma gelmedi bir an.
Ya pasta oğlum siktirin gidin, katılmayın amına, anlamıyorsunuz mu ya? Allah Allah.
Güzel.
Basit çıktı.
olduk amına koyayım.
Haydi bakalım.
Bob Ross musun be? <laughs> Aynen kardeşim. Füze gibi çizdim.
Kız kaçıran sandım baş.
Neydi lan bu?
Neyi çizdi de bildiniz ya?
Neydi bu neydi? İsmi aklıma gelmiyor.
Ha ulan jeton geç düştü.
Oha.
Kaput.
Aklıma Kulabuk geldi, o gelmedi mi?
İsmi aklıma gelmedi bir saat ya.
Kaput muydu? Kıtput muydu? <laughs> Neydi bir şey diyordum. <laughs> Orada o, o çıksaydı bilemezdim yine. Oğlum kırmayın la, kırmayın.
Enter'a vuruyor bu yere vuruyor.
Oğlum enter'e vurmanıza gerek yok.
Aa, lan nasıl yakın?
Dokunsanız da gidiyor.
Ha.
Ya.
En baştan beri yakın diyor.
Bana da şu an öyle diyor.
A, ne işte yakın yakın ne yakın?
Soru yazmış
Yakın yakın çok yakın.
Ne?
Oğlum tamir
Motor
Tamir etmek.
edildi. Tamir edildi yazacağına tamir etmek yazsana yüpe.
<laughs> Güzel mantık.
Hmm.
Tamir edildi.
Edildi ne ama etmek.
Böyle bir deneyelim.
Ay ne yazdım amına koyayım ya.
Belki kafanız karışır.
Kanka Allah.
Ne çizeyim oğlum ya?
Bak biraz dikkatli bak, sen neden yanıldığımızı anlayacaksın.
Evet ama yani
Kolay bu arada.
Bak çok kolay bir çözüm var onu şu an bozmanın. Oraya bir renk eklesen.
yapacak bir şey yok.
Oha amına koyayım, öyle parfüm mü olur lan?
Ben hep kameraya gitti gözüm.
Ben bu sefer iki çizim yaptım değil mi?
Evet.
Evet.
Tabii bak oyunun ilk şeyinde çizdim, sonra bir daha çizdim. Puan farkı direkt uçuyor. Tamam önce de çok bildim ama o biraz adaletsiz bir şey.
Evet, tur yapsa da daha mantıklı.
Şunu bileyim de öyle gideyim. <laughs>
Oğlum daha daha dur.
Ne yapak, dağılak mı?
Lan daha renk.
Salıyoruz mu?
Ya sal ya yeter. Bir daha oynasak sıkarız ya, sıkar yani.
Sal salıyoruz mu?
Kafiydi ya.
Kafi tadında.
Lan bana gelmişti.
Çiz lan çiz. Çiz bekliyorum.